Rüyada bulgur kaynatmak işlerinin çok iyi bir hal alacağına, içinde bulundukları zor durumları ailesiyle birlikte çözeceklerine, gereken ne varsa herkesin elinden geldiği kadar destek olacağına, zorlukların kısa süre içinde sona ereceğine, bol bol hayır duası alınacağına, iyi bir mümin olarak yoluna devam edeceğine, maddi açıdan büyük kazanç getirecek projelere imza atılacağına delalet ettiğine inanılır. Rüyanın geniş tabiri. Rüyada bulgur kaynatmak huzurunun ve keyfinin yerinde olacağına, mutlu ve sağlıklı bir hayat süreceğine, yapacağı yeni çalışmalardan sonra kendi işini kuracağına, işlerinin çok iyi bir hal alacağına, hep çaba gösteren kimse olacağına ve bu sayede çevresindeki kişilerin takdirini kazanacağına, ağız tadına ve neşesine kavuşacağına delalet ettiğine inanılır. Rüya manasına göre içinde bulundukları zor durumları ailesiyle birlikte çözeceklerine, gereken ne varsa herkesin elinden geldiği kadar destek olacağına, yaşanan ekonomik sorunların aile bireyleri ile birlikte atılacak adımlar sayesinde sona ereceğine, şansının ve bahtının bundan sonrası için açık olacağına, büyük iş sahipleri arasına girileceğine, sorunlarından ve sıkıntılarından kurtulacağına, aile hayatında çok mutlu zamanların yaşanacağına, sevdiği bazı kişilerden yardım göreceği bir işe gireceğine, kötü alışkanlıklarını hayatından çıkaracağına tabir olunur. Rüyada bulgur kaynatmak zorlukların kısa süre içinde sona ereceğine, hayırlı kararlar alacağına, uzun bir aradan sonra çok sevineceği olaylar yaşayacağına, moralinin yükselmesini sağlayacak değişimlerin meydana geleceğine, mutlu, huzurlu ve güzel bir hayata merhaba diyeceğine, yeni kurslara, seminerlere katılarak mevcut yeteneğini daha da iyi hale getirip, seçkin bir eleman haline geleceğine alamet eder. Rüya ansiklopedisine göre hayırlı bir döneme girileceğine ve yapılan çalışmalar ve ortaya konan projeler sayesinde huzur ve mutluluk duyulacağına, çok büyük ve çok hayırlı çalışmalar gerçekleştirileceğine, iş dünyasında sevilen ve saygı gösterilen bir kişi olunacağına, üst yöneticilerin gözdesi konumuna gelineceğine, bol bol hayır duası alınacağına, yoksul ise zengin bir hayat süreceğine, anne babanın sayesinde mutlu olacağına işaret eder. Rüyada bulgur kaynatmak ekmeğini rahat şekilde yeme imkanına sahip olacağına, iyi bir mümin olarak yoluna devam edeceğine, zamanını çalan ve moralini bozan kişilerden uzaklaşacağına, hanesine bolluk ve bereketin geleceğine, çok daha iyi bir duruma gelmek için çaba göstereceğine, hem iş hem de özel hayatında istediği ve aradığı mutluluğu bulacağına delalettir. Rüya yorumcusuna göre kazancının artacağına, hayatının düzene gireceğine, kazancının ve sermayesinin boşa gitmeyeceğine, yakın bir zamanda evlat sahibi olacağına, maddi açıdan büyük kazanç getirecek projelere imza atılacağına, toplum içinde kendine saygıdeğer bir yer sağlamaya, bundan sonraki yaşamında hiçbir şeye aldırış etmeden, sadece keyif alacağı şekilde yaşayacağına yorumlanır.